Yöneticileri. Nice başarılar ve seçim zaferlerine rağmen bizler arz edeceğim. Divan teşekkürümüzü arz ettikten sonra
Tam işte yepyeni bir dönemin, yepyeni bir dönüm noktasındayız. Hep beraber bugüne kadar yaptıklarımızla beraber yeni hedeflere, yeni kızıl elmaya kilitlenmek, yeniden büyük Türkiye'yi, büyük ve güçlü Türkiye'yi devlet millet kaynaşmasıyla yepyeni bir dönemi başlatmak durumundayız. Bunun en güzel örneğini Sayın Cumhurbaşkanımız bir Ekim Yasama Meclisi konuşmasında ortaya koydular. Ancak değerli dostlar, bakınız, Türkiye son üç dört gündür bazı olaylar nedeniyle muhalefetin meseleleri çarpıttığına şahit oluyoruz. Bir taraftan Türk, Kürt, Alevi, Sünni, bütün seksen beş milyon insanımızın kardeşliği esasına dayalı iç cepheyi tahkim ederek Türkiye'nin yeni Sevr haritalarını bertaraf ederek Gazze, Lübnan, Suriye, Irak'la sınırına dayandırılmak istenen tehlikeleri bertaraf etmeye dönük yaklaşımları akim bırakmaya çalışan bir şer şebekesiyle de karşı karşıyayız. Bu durumda bize çok daha büyük işler düşüyor ak kadrolar olarak. Çankırı'da da Türkiye'de de bu durumu insanımızla paylaşmak, bu konuda iç cepheyi tahkim etmekle mükellef ve görevliyiz. Sorumluluğumuz bu manada gerçekten hayati önemi haiz. Bakın, terörle irtibat ve iltisakı yargı tarafından tespit edilen ve hakkında soruşturma başlatılan bir belediye başkanı bütün kamu görevlilerinin çok iyi bildiği gibi soruşturmanın selameti açısından açığa alınıyor. Bu gene dört bin dört yüz seksen üç sayılı memurlar ve kamu görevlileri hakkındaki kanun çerçevesinde bütün kamuda disiplin soruşturması veya yargısal soruşturma neticesinde olağan bir uygulama. Aynı şekilde anayasanın yüz yirmi yedinci maddesinde İçişleri Bakanı'nın mahalli idare organları, Yani belediye başkanı, belediye meclis veya belediye encümeni, muhtarlar veya il özel idareleriyle ilgili yüz yirmi yedinci maddeye göre geçici olarak görevden alma yetkisini gerek anayasa gerekse belediyeler kanunu kırk yedinci maddesi net bir şekilde düzenlemişken bu konuda bu soruşturmayı terörle irtibatı ve iltisakı olan kişilerle ilgili soruşturmayı bağımsız bir şekilde yürüten yargı organlarına her türlü hakareti yapan ve bu konuda bir kaotik ortam oluşturmaya çalışan bir muhalefet yaklaşımını bütün Türkiye birkaç gündür izliyor, görüyor. Değerli dava kardeşlerim, Türkiye'yi dışarıdan tehdit eden bir ortamda Nil'den Fırat'a Büyük İsrail'i gerçekleştireceğiz diyen Netanyahu'nun kabinesinin her türlü soykırımcı Siyonist ideolojinin ortaya koyduğu bu çerçeve içerisinde dahi Türkiye'nin iç cepheyi omuz omuza dışarıya dönük olarak bu tehlikeleri bertaraf etmek gerektiği halde bunları bir kenara bırakarak Türkiye'yi karışıklığa maruz bırakmaya çalışan bu muhalefet anlayışına hep beraber milletçe dur demeliyiz ve Allah'ın izniyle hem içerideki hem dışarıdaki bütün planları çöp sepetine atmalıyız.